Yalnız ben değilim. Bugün TÜSİAD'da böyle çok önemli kişiler var. DEİK'te çok önemli kişiler var. Odalar Birliği'nde önemli kişiler var. Ve biz bunlarla birleşip uluslararası toplumlara gidip kendimizi anlatıyoruz, Türkiye'yi anlatıyoruz, Türkiye'nin kültürünü anlatıyoruz. Müslümanın anarşist olmadığını, İslam'ın bu kelimenin içinden doğmadığını, Yüce Allah'ın emrettiği ve son din olan ve en kutsal dinlerden biri olan Hazreti Muhammed'in emrinin ölümün yalnız Allah tarafından insana verilebileceği, canın Allah tarafından verildiğini, ölümün de Allah tarafından verilebileceğini anlatıyoruz. Ve bunlar anlıyor bizi. Ama işte bunları biraz daha genişletmek, büyütmek.
Sayın Erdem, sohbetimize devam edeceğiz. Şimdi kısa bir ara diyoruz. Sırada günün sorusu var.
Tribün terörünü ne bitirir? A. Polisiye tedbirler, B. Başkanların diyalogu, C. Amigoların eğitilmesi. Cevabınızı TH yazıp boşluk bırakıp seçtiğiniz şıkkı yazın. Turkcell hatlı cep telefonunuzdan 3690'a gönderin.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Üstün Hizmet Ödülü'ne layık gördüğü isimlerden biri olan iş adamı Doktor Zeynel Abidin Erdem'le sohbetimize devam ediyoruz. Bundan sonraki çalışmalarınızı soracak olursak neler söyleyeceksiniz? Çalışmalarınız, hizmetleriniz ne olacak?
Bir teşekkürü ben burada sizin huzurunuzda yad etmek istiyorum.
Buyurun.
Yine bizim vakfımızın eğitim, sağlık ve benzeri işlerde hastane yapım çalışmalarını düzenlerken ve çalışmalarını yaparken İstanbul'da yapacağımız bir vakıf hastanesinin evraklarını ve bürokratik muamelelerini bir türlü bitiremiyorduk. Milli Eğitim Bakanı Sayın Hüseyin Çelik'e gittim. Kendisine olayı anlattım ve bir vakıf hastanesi olduğunu, sağımızda solumuzda okulların olduğunu, okul gerekmediğini okul olarak müracaat etmiştik. 3 senedir masalarda sürünen evraklarımızı 3 günde imzaladılar ve o hakkı tanıdılar. Şimdi hastane programımızı yapıyoruz. İnsanlara, millete hayrat adına hizmet edecek bir şey yapıyoruz o yatırımı. Sayın Çelik'e buradan şahsım ve Türk milleti adına teşekkür ediyoruz. Ve sayın bakanlarımızın bu tip okul, hastane ve benzeri vakıf işlerinde inanılmaz bir hoşgörülerini görüyorum. Ve herkesin müracaat edip yer temin etme imkanları olduğunu, hemen okul yaptırma imkanı olabilir, adlarını kullanabileceklerini hatırlatmak istiyorum. İşte bunlardır. Bizim hizmetlerimiz bunlardır.
İnşallah, inşallah bizimle beraber bu hizmetleri yürüten insanların hiçbir zaman üzülmeyecekleri ve çocuklarına, onların da çocuklarına kalabilecek isimleri taşıtabilecekleri okul, hastane ve benzeri hayrat işi yapacağız.
Ankara'da meclisin ödül töreninde ödüle layık görülenler, hayırsever iş adamları sadece kendi illerine yönelik, bölgelerine yönelik değil, her türlü sizin de az önce ifade ettiğiniz gibi birlik mesajı vermek adına her bölgeye aynı hassasiyeti gösterip bu hayırlarını gerçekleştirdiler. Birçok listede yer alabilir bir iş adamı, vergi rekortmenleri listesinde yer alabilir, fabrikalar, tesisler kurulabilir, yatırım yapılabilir, istihdam alanları oluşturulabilir. Bunlar ekonomik açıdan çok önemli tabii ki ama bu tip hayır işleri, okul, hastane, diğer hayır anlamında yapılan hizmetler de manevi anlamda taşıdığı önem açısından herhalde vazgeçilmez kabul edilebilir.
Tabii mesela ben size bir şey söyleyeyim. Biz bunları ilan etmiyoruz. Aile olarak <clears throat> vakfımızın hizmetlerini ilan etmiyoruz. Adette söylemiyoruz. Ama sırası gelmişken ve dün bir eksiklik hissettim. Baktım insanlar 3 okul, 4 okul, 2 okul falan diyorlar. Bizim yaptığımız yurtlarda 24 saat aş verilir. Yani yemek verilir. Benim yaptığım spor salonlarında, ki ben bütün doğuya yapıyorum bunları. Spor salonlarında 600 kişi oturma, 1000 kişi oturma, her gün sıcak su. Çocukların bütün imkanlarını spor yaptıktan sonra imkanlarını temin edebilecek olan yiyecek içecekleri, ayrıca giyecekleri. Yani yurtlarımızda havludan tarağa, çoraptan paltoya kadar her türlü ihtiyaçları veriyoruz.
Bütün ihtiyaçlar.
Ve bunlar inanılmaz, buyurduğunuz gibi haz duyuruyor. Yani insanlara zevk veriyor. Neden? Sahipsiz, kimsesiz ve bunu tadamayacak, bunu güzelliği yaşayamayacak insanlara yaşatıyorsun.
Bunu hiçbir şekilde maddi bir değerle ölçemeyiz yani.
Ölçemeyiz. Bizim zaten yapımızda böyle bir ölçü, böyle bir tartı yoktur. Çünkü karşınızdaki belli, annesi yok, babası yok. Hayatında belki karnını doyuramamış doğru dürüst. Giyiyor, yiyor, içiyor, üstü pak oluyor, okuyor ve adam oluyor, Türkiye'ye bir gelecek hazırlıyor. Onun için bu hedefler küçük konmamalı, büyük konmalı. Ve bu hedefler buyurduğunuz gibi vergiden de, başka işlerden de, bir uçak sahibi olmaktan da her şeyden daha önemlidir.
Sayın Erdem, yine bir kısa aramız olacak. Enflasyon rakamları açıklandı bugün malum. Ona ilişkin istatistikleri aktaralım. Türkiye İstatistik Kurumu bu yılın Nisan ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. Buna göre Mart'ta tüketici fiyatları TÜFE'de %1.34, üretici fiyatları üFE'de ise %1.94'le beklentilerin üzerinde artış gösterdi. Yıllık enflasyon ise TÜFE'de %8.83, üFE'de %4.96 oldu.
Evet, Doktor Zeynel Abidin Erdem'le sohbetimize bir kez daha devam ediyoruz. Bu arada hep yakınılır ya Doğu'ya ve Güneydoğu'ya yatırım yapılmıyor diye, değil mi? Siz nasıl değerlendireceksiniz? Bu alınan ödüller yatırımın sadece fabrikalar ve iş yerleriyle ölçülmediğini de gösterdi bir anlamda, değil mi?
Tabii doğru söylüyorsunuz. Bunlar ayrı. Bunlar eğitim, sağlık ve benzeri şeylerdir.
Evet.
Hükümet Doğu'ya ve Güneydoğu'ya inanılmaz bir yatırım yapıyor. <clears throat> Bugün eğer Ege ile mukayese edecek olursanız gayri safi milli gelirin rakamlarından Doğu'nun aldığı para Karadeniz'den de Ege'den de daha fazla.
Hı hı.
Fakat coğrafi bakımından bunu nasıl kullanırsanız kullanın kayboluyor.
Kayboluyor. Evet.
Çok zor şartlarda orası. Çok uzak, yıpranma payı çok yüksek. Dolayısıyla sanki hükümetler buraya <clears throat> yatırım yapmıyorlar. Hayır, hükümetler buraya çok ciddi yatırımlar yapıyorlar. Fakat zamanında hükümetlerin vermiş olduğu teşvikleri Türkiye'de suistimal edilen birçok fırsat gibi bunda insanlar fırsat bildi, kartondan fabrikalar yaptı, teşvikleri aldılar, sonra fabrikalar çöktü ve kapandı gitti. Yine orada işsizlik engellenemedi. Benim hükümete tavsiye edeceğim bir şey var. Eğer Orta Doğu'da, yani daha doğrusu Güneydoğu Anadolu bölgesinde fakir kalkındırma, işsizliği azaltma ve yatırım yapma gibi bir hevesleri varsa enerji, fabrikanın kurulacağı alan ve kurulan fabrikanın takibi gerekiyor. Verdiğiniz para önemli değil, verdiğiniz teşvik önemli değil. Eğer o teşviği bir insan açgözlülük yapıp çalabiliyor ve götürebiliyorsa, geçmişte olduğu gibi dediğim gibi kartondan fabrikalar yapıp sonra o vatandaşını aldatıp kayboluyorsa, ki her zaman bu fırsat birçok kişinin kullanacağı bir fırsattır, yanlış bir yatırım olur. Yapıldığı takdirde bunun her ay muhasebesi, yani girdisi çıktısı gerçek eylemde ham maddesiyle üretileni sayım yapacak, tadat edecek ve bunun devamlılığıyla devamsızlığı hususunda gerekirse tekrar sübvanse edecek sisteme dönmesi gerekiyor.
Yani yapıldıktan sonra bir adım sonrasının da rahat bir şekilde değerlendirilmesi gerekiyor. Ona göre tedbirlerin alınması, takip edilmesi gerekiyor.
Takip edilmesi gerekiyor. Ve o takip devlet tarafından yapılmalı. Benim paramdır bu. Halk için harcanması gerekmiş bir paradır. Ve bu parayı siz şu üretime eğer yapıyorsanız, o makineyi getirdiyseniz o makinenin temel kollarını çalıp başka yere satmadığınızı görmek istiyorum. Ürettiğinizin miktarını görmek istiyorum. Orada çalışan insan adedinin azalmamasını istiyorum. Çünkü Güneydoğulu çok mağdur oldu. Güneydoğulu, ben Güneydoğuluyum. Çok aldatıldı. Buradan İstanbul'dan bir yığın iş adamı gitti, oralarda fabrikalar kurdu. 3 sene sonra fabrikaların esamesi okunmuyor. Şu anda dört duvarları duruyor. Peki bu ülkenin vergisinden toparlanıp hükümetin temiz ve pak bir zihniyetle getirmiş olduğu işsizliği engelleyen Bugünkü negatif efektlere karşı insanları memnun edici fonksiyonlar sıfırlandı. O halde başladığınız gibi devam etmeniz lazım.
Evet, o atıl hale gelecekse o tesis, ya evet.
Hemen durdurması gerekir, el değiştirmesi gerekir veyahut da sübvanse edip, haklıysa sübvanse edip tekrar devamını sağlaması gerekiyor.
Hemen durdurulmalı.
Bu boşlukların